Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanalımıza ve videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte tam gölge nasıl oluşur deneyini gözlemleyeceğiz.
Malzemelerimiz ip, mum, çakmak, pimpon topu ve saplı ekran.
Şimdi arkadaşlar mumu yakacağız. Arkadaşlar şimdi mumu ileri geri yaparak pimpon topunun saplı ekran üzerindeki gölgesini gözlemleyeceğiz. Arkadaşlar yakınlaştırdıkça belirgin oluyor ve büyüyor. Uzaklaştırdıkça küçülüyor ve belirginliği azalıyor. Arkadaşlar şimdi sıra Beyza'da.
Arkadaşlar uzaklaştırdıkça büyüyor, yakınlaştırdıkça küçülüyor.
Arkadaşlar saplı ekranı uzaklaştırdıkça gölge büyüyor, yakınlaştırdıkça küçülüyor.
Arkadaşlar bugünlük deneyin sonuna geldik. Daha fazla böyle deney videolarının gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Güneş yapıyoruz
Hocam alttan çıkıyor.
Tamam, hadi hadi. Hadi başlayalım.
Hocam kamera arkası
Şimdi ne yapalım? Hocam bak. Ha.
Kamera arkası. Yani bizim arkamızdan çıkacak çocuk.
Hadi. Ya siz video devam edin. Anlatırmış gibi yapın.
Hello.